Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım güncel enerjisi neler var, neler hissediyor size karşı. Şöyle bir enerjisiyle başlamak istiyorum. Ruh hali nedir yani size karşı? Evet. Arkadaşlar bu okumanın enerjisine dahil olmak için beğenmeyi unutmayın. Bu enerjiye siz de niyet alarak. Şimdi aklınızdaki insan bir dönüm noktası içerisinde. Hayatımda diyor ki ben bazı olaylar yaşadım ve beni dönüm noktasına götürdü. Yani e, kısır döngüler yaşamış. Bu yaşanan olaylar var aranızda, işte e, problemli, sıkıntılı ya da e, karma yarattığı durumlar var ve öyle olmuş ki artık bir e, blokaj haline getirmiş ve bu yüzden dönüm noktası içerisinde. Yani bir karar vermek ve bir yola gitmek zorunda, bununla ilgili bir kısır döngü içine girmiş. Aradığın, yani yaşadığınız bir durum bu insanı bir dönüm noktasına götürmüş ve onun için en doğru olabilecek, onun için onu en tatmin edebilecek bir yoldan gitmek istediğini görüyorum. Ee, ve burada artık aranızda bir enerji kalmadığını söylüyor. Böyle yani sizi hayal kırıklığına uğratmış, sizin aşkınız böyle karşılıksız kalmış gibi ya da bu insan hissetmiş olabilir. Artık beni sevmiyor, artık bana enerji vermiyor, artık benimle ilgilenmiyor. Benim aşkım karşılıksız mı e, gibi. Ama her durumda aranızda yeterli e, kimya yok. Bu da şu, artık e, yani her tarafta kendine yönelmiş ve siz de çünkü çok yoruldunuz ve artık hani dediniz ki bana enerji vermeyen insana ben de vermiyorum diye, karşı taraf zaten vermiyordu. Bu yüzden de ilişkide efor sarf edebilecek alan kalmadı. Bu yüzden de bu durumu düşürüyor. Yani sizin özellikle karşılıksız olarak hissettiğinizi, hayal kırıklığını size yaşattığı için şu anda dönüm noktası içerisinde. Nereye gitsin, nasıl bir dönüm noktasına girsin bunu düşünüyor. Bu yüzden çok korkulu, enerjisi çok kaygı duyuyor. Zaten burada üç, beş, altı gelmiş.
E, ve burada korku enerjisi içerisinde, yani bulunduğu ortama o kadar alışmış ki, o kadar sabit gitmiş ki şimdi size gelirse gelmeyi düşünüyor ama onu e, gerçekten iterseniz, terslerseniz diye bir korkuyor. Çünkü burada sizi hayal kırıklığına uğratmış. Hem sizi kaybetmek istemiyor hem de şöyle bir şey var. Yani beni böyle kabul et der gibi. Hani beni o alanımdan çıkarma. E, beni tamamen kendimden uzaklaştırma. Beni korkularımla yüzleştirme. Sana gelebilirim ama e, hala direnç gösterme noktasında. Hani bırakması gereken belki de bir şeyler var. Bunlara direnç gösteriyor bu insan. Belki bu gururu, egosu gibi ya da korkuları gibi hala bunlara direnç gösteriyor enerjisinde. Oysa onun bir yolu kalmamış. Yani bu enerjiyi, bu dönüşüme girmek zorunda. E, sistem onu zorluyor çünkü. Yani ilahi yol zorluyor ve burada size karşı bir korku içerisinde. Ne olabilecek, nasıl gidecek, aranızdakiler artık nasıl yol kat edecek, eskisi gibi olabilecek mi, e, pozitif hissedebilecek mi? Çünkü sizden çok fazla enerji alıyormuş. E, siz onu besliyormuşsunuz ve e, mutlu ediyormuşsunuz. Pozitiflik hissediyormuş. Ve size karşı gerçekten tutku da hissediyor. Arzulamak, yakınlaşmak, işte böyle. Ben şuna hep inanırım arkadaşlar. Şimdi bir ilişkide belki sevgi olabilir, e, aşk olabilir ama kimya çok ayrı bir şey. Yani her ilişkide olabileceğini düşünmüyorum. Yani o şehvet ve de kimya olan enerji çok ayrıdır. Bence bir insanı en çok harekete geçiren de budur. E, çünkü e, o olduğu sürece ilişkide daha böyle bir e, yani sıkıcılaşmıyor, daha karşına sana çekiliyor, bir çekim duyuyor. Kimya bence çok önemli olan bir şeydir. O ilişki böyle çok sıkıcı gitmez mesela. Ya da mesela bir şeyden ne kadar çok sıkılmazsan o kadar çok ilişkiye efor sarf ediyorsun, hevesin kalıyor. Ve şöyle düşünün, yani insanlar heves duyduğu için çaba gösteriyor. Yani hani bu şey anlamına değil. Bazen İşte tutkusal, çekim, hani bunlar her zaman kötü düşünülmemeli. Çünkü e, bunlar harekete getirecek olan şeyler. Yani bir beyefendiyi harekete geçirecek bir şeylerden bir tanesi de size karşı çekimi, kimyası ve tutkusudur zaten. Bu yüzden daha çok efor sarf etmek ister. Kadınlar biraz daha duygusal yönelikli olabiliyorlar ama e, onlar için daha önemli ve aranızda da size karşı tutku ya da tutku hissetmek istediğini söylüyor. Yani size karşı böyle biraz yakınlaşmak arzusu da var, vakit geçirmek arzusu da var ve bakın burada hayatınıza geri döneceğini söylüyor. Her ne kadar korksa dahi bu insan sizin hayatınıza geri dönüyor ve bu insan aranızda geçmişsel bir bağlantı var. Zaten bir şeyler paylaştığınız insan bu yüzden de size bir geri dönmeyi düşünüyor. Enerjisi bu şekilde geldi. Peki düşünceleriyle devam edelim.
Buraya iki tane geldi, alalım. Hmm. Şimdi bakın bu insan e, çok yorgunmuş. Özellikle geçmiş dönemde böyle e, çok sorumlulukları varmış, çok problemleri varmış, sıkıntıları varmış ya da bazen bu kişiden kişiye göre değişir. E, ben her zaman öyle düşünüyorum. E, mesela herkesin taşıyabileceği yük çok farklı, ağır ol- olabilir, daha hafif olabilir ama e, kişiden kişiye göre değişecektir. Bazen çok küçük şeyler bile bizi yorabilir, taşıyamayacağımız nokta olabilir. Hani ruh halimiz buna açık olabilir. E, böyle bir isteksizlik, gönülsüzlük olarak görüyorum. Siz bu insan için geçmişte sistemin ona, yani kadersel olarak verilen bir şansmışsınız. Hani sizinle mutlu olsun, tatmin olsun, huzurlu olsun diye ama bu insan bunu elinin tersiyle hani ben istemiyorum, benim keyfim yok, gönlüm yok, ben yapamıyorum, işte ben bağlanamıyorum, ben düzenli bir ilişkiye gidemiyorum ya da hadi ben yapamadım, hani zaten hayatta hiçbir şey olmuyor ki, güzel gitmiyor ki. Ya böyle bir isteksizlik, böyle bir gönülsüzlük, bir böyle bir beğenmeme var. Hani zaman zaman yaptığınız şeyleri de beğenmemiş olabilir, söylenmiş olabilir. İşte böyle bir geri çekilmiş, kendine yönelmiş olabilir. Bunun sebebi de gerçekten hayatındaki çoğu şeyin kötüye gittiğini düşünüyor. Yani neye tutunuyorsa her şey sanki onun için kötüye gidiyor, bitiyor ve hayatında bir tek kendine yaslanıyor, kendine tutunuyor ve oradan da hiç kalkası yok. Zaten yorgun, birçok sorumlulukları vardı tarzında düşünüyor. Ya şu an size karşı birçok bahane söylemiş, birçok neden söylemiş. Hatta sizi sözleriyle oyalamış bile olabilir. Ama artık hani bunlar böyle bir e, her şey ya ortaya çıkmış ya da böyle bir e, tükenmiş noktada. Artık hani bu söyleyebilecek, gidebilecek yolu kalmamış. Bu yüzden de aranıza bir uzaklık, bir mesafe girmiş. Ama bu insan diyor ki bak e, bizim aramıza laf sözler girdi. Belki çevrenin de etkisi girdi. Hani e, bunlardan dolayı bir şey oldu. Ben sana karşı tutku duyuyordum. Adım da atmak istiyorum. Sen bu aralar rüyalarıma çok giriyorsun ama hani kendi kendimi geçiştirmeye çalışıyorum. İşte bu kaderseldi. E, kadersel oldu. İşte kader böyle yazmış ki böyle oldu. Ben de ne yapabilirim ki gibi kendisini oyalamaya çalışıyor. Vicdanı daha rahat olsun diye burada. Ama sizinle alakalı Böyle ciddi bir şeye aile kurmak kurmaya, yani bu fikri başlarda varmış ama şu anda yok gözüküyor. Böyle bir hayal olarak ya da bir eylem olarak bir düşünmüş ama şu anda bu düşünceden çıkmış. Çünkü kendisini çok huzursuz hissediyor ve size uzaktan izlediğini, merak ettiğini, takip ettiğini söylüyor. Aranızda bir gurur perdesi gelmiş zaten. Şimdi bu insan arkasını dönmüş. İşte ben hala yani hem hatayı yapıyor hem gelip düzeltmiyor ve sizden bekliyor ya mesela bir şeyleri. Burada ego yapıyor aslında. Hala gözü arkada, hala sizi merak ediyor, size bir adım atmak istiyor, e, gelmek istiyor. Ama burada e, şunu da düşünüyor. Yani toplumsal olarak size hani ciddi bakmak, e, ciddi bakabilmek düşünmüş ama bu düşünceden çok kolaylıkla böyle biraz uzaklaşmış. Bazılarınız için de siz artık bu insana küsmüşsünüz. Arkanızı dönmüşsünüz ve e, bir küskünlük havası girmiş ilişkinizde. E, bir küskünlük hissediyor ve uzaklaştığınızı düşünüyor. Bu yüzden çok e, bilinç altına giriyorsunuz. Böyle artık ruh haliniz, enerjiniz, kendinizi çok mutsuz hissettiğiniz zaman da özellikle siz ailenizle problemler de yaşıyor olabilirsiniz bu dönemde ama e, ya da ailenizle ilgili ona sır paylaşmış olabilirsiniz. Bunlar onun rüyasına bu aralar çok girdiğini ve böyle korkarak uyandığını, kendini böyle savunmaya çalıştığını falan e, düşünüyor. Yani hani o rüyada enerjimiz düşer ve uyandığımızda kendimizi kötü hissederiz. İşte yani neyse ki rüyaydı, gerçek değildi gibi böyle kendimizi geçiştiririz ya. Bu insanda hissettiği enerji tamamen ondan ibaret. Ama şu anda birazcık daha işte o direnmeye çalışması da güncel enerjisine gelen o. Burada size yine bir gelme isteği var ama dediğim gibi orada işte direnmeye çalışmak e, hala devam ediyor ama bu dönüşüme gireceğini ve size burada bir eylemde bulunacağını söylüyor arkadaşlar. Tabii bunlar e, kolektif açılımlardır. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. E, açılımınız bu şekildeydi. Umarım sizinle ilgili güzel şeyler olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.